Ne yapıyor?
Hoş geldiniz. Yumurtalı ekmek yapacağım bu akşam.
Yumurtalı ekmek yapacak.
Hmm.
Nasıl yapıyor yumurtalı ekmeği?
Yumurta katın içine.
Onu çırpıyorsun şimdi. Az süt. İçinde süt attı annem. Annem şimdi onu e, cıvık bir hamur yapacak, şey yapacak. İçine un atacak, un atacak değil mi sen?
Atacağım.
Biz, ben unlu seviyorum. Annem unlu yapar bize. Unlu, unlu yapar. Suyunu, sütünün açağı içine. Biz öyle seviyoruz. Nedense. Değil mi anne?
Ben unlu biliyorum, başka yok.
Yani unlu yok, sırf sırf.
Bazı yumurta de onu yapan da on tane yumurta kırıyor ona.
Ben onu sevmem ama anne. Yumurta kokuyor onda.
Yumurta kokuyor.
<laughs> Annem sevmez yumurta da süt. Süt, un. Biraz koyu oldu. Annem sütünü açıyor onu. Annem içine sütünü açıyor. Yumurta, süt, un, tuz, karabiber. Atsana karabiber ana. Annem içine attı.
Büyük tava.
Bunun içine e, siz istediğinizi atabilirsiniz. Nane de atabilirsiniz. Ne atarsanız atabilirsiniz. Annem yaptı. Şimdi tuzunu attık, karabiber attık, pul biber attık, süt attık, yumurta attık. Ee, ve ekmeklerimizi de kestik. Bakın. Ekmeklerini de kestik. Ve anamla bakın ekmekli e, harcını yaptık.
Geç kaldım.
Geç kaldık bugün akşam da annem. Hadi bakalım.
Uşak Seda aradı.
Kız kardeşim. Yerine kız.
Soğuk ayaz var.
Ayaz var değil mi?
Dondum vallahi. Mutfak buz gibi.
Gerçekten e, ayaz var bu gece anne. Kırılacak bu gece. Şey donu don yok bu gece kar yok anne.
Üstüne kar var belki. Allah.
Evet. Bakın. Dışarısı sakin bir gün, bir akşam. Ama dışarısı eksi derecede kesinlikle. Kesinlikle eksi de dışarıda.
Yer kapısı, yer kapısı, un.
Yarın da pişecek.
Hem olmaz, o limonu limon olmaz.
Anacığım tavasını koydu. Şimdi yağını da koyuyor. Yumurtalı ekmeğini yapıyor Şafak ablamız. Yap bakalım Şafak abla. Yakma hani kırmızı ışığı be. Ee, şey olma. Ha, karanlık dursun orası. Heh, tamam. Hamurcu teyze. Ekmeklerini tepsiye koyalım mı anne?
Ne?
Annem tavasını koydu oraya. Akşam durduk durduk canımız yumurta, karnımız açıldı. Annem dedi yumurta ekmek yapalım dedi.
Geç kaldık.
Geç kaldık diye annem. Yağı kızdı mı?
Seda aradı.
Kızı aradı. Kız kardeşim aradı. Ee, torunu istemiş annemi.
Uşaklar istiyor.
Şöyle. Yağ kızdan kız yani. Şöyle isem onu yanından al da öyle yap. Evet. Hamurcu teyze. Çatal veren mi sana?
Tamam olur mu?
Koyma bunu.
Evet, annem yapıyor. Oo, bakın. Tepede kalan şey, ekmek tanesi.
Otlu mu?
Oturdu. <laughs> Bakın pul biberi, karabiber attık. Maydanoz, aman şey, hmm, nane atar, nane atar. Herkes istediği baharatı kendisi değerlendiriyor. Böyle bir süt attık. Un attık. Yumurta attık. Dört tane yumurta attık. Ee, bakın. Aşırı yumurta sevmiyorum. Annem de sevmez, ben de sevmem. Yumurtayı aşırı yumurtalı e, şey oluyor bize.
Peki ya.
Ya böyle bir ağır bir tadı oluyor. Böyle yumurta yiyorum gibi geliyor yani. Bunda yumurtanın hem tadı geliyor, hem baharat tadı geliyor, hem böyle unun hafif şöyle kokusu, lezzeti geliyor. Gerçekten e, sırf yumurta bayıyor bazen. Değil mi anne? Anacığım hem uyuyacak hem ekmek yiyor gı.
Üf, uykum geldi be.
Ya, zararlı mı bu ekmek bize şimdi anne?
Ne yapayım ana uyuyamam burayı o.
<laughs> Uyuyamaz mısın?
Ya aç, aç maymun uyur mu?
Eyvah. <laughs> Ali aç maymun olmayı o. Aç aç ay, başka değil mi o? Sen karıştırıyorsun anne.
Aç ayı. Ayı ayı.
Hayır. <laughs> Vah anacığım. Vah vah. Ayılar da maymuna da karıştı böyle akşam. <laughs> Ekmeğimiz kızarıyor. Ee, sütlü, yumurtalı, unlu. Un attık bak. Un attık içine. Un daha böyle yumurtanın şeyini kırıyor yani. Böyle deneyebilirsiniz. Böyle ağır bir tadı gidiyor yani. Akşam oldu ama biz yine yemeğimizi yapıyoruz. Yiyoruz yani. Annem mis gibi koktu gördün mü? Ben böyle seviyorum. Sırf yumurtalı sevmiyorum. Böyle hoş oluyor. Yapışmış mı anne birbirlerine? Annem yap bakalım anacığım yap.
Alacağım abi.
Annem yumurta yumurta taya yapacağım diye.
Tam kışlık kızı.
Anne yumurta fiyatları ne düşünüyorsun yumurta fiyatlarına?
Vallahi abla şu bile ben on beş şey yirmi lira herhalde. Polisi otuz lira yazıyor.
Ha çiftlik yumurtası bir lira. Bizde köy, bizdeki köylü, köylü yumurtaları bir buçuk lira.
Koli koli bir iki tane bir buçuk.
Bakın kendi köylü yumurtamız.
Senin göç oldu mu?
Köylü yumurtalarımızdan gerçekten e, çok güzel oluyor. E, gaz yumurtlamış.
Gaz mı mu? Bir tane.
Bir tane yumurtlamış. Alamadım bunu.
Dört tane oldu herhalde.
Dört tane oldu. Yatacak anne o.
Dört tane yumurta var. Bayağı küçük.
Dört tane yatmaz da yani bu yirmi gün sonra yatmış oldu gazımız.
Küçük küçük getir küçük.
O küçük çok akıllı ya.
Akıllı. Onlar Türkiye'ye kesiyor.
Yok. Dur Allah'ın ikisi. Öyle gidiyor işte.
Tabağı boş şuraya.
Koyayım mı? Ana ekmeklerini alıyor Allah. Ne güzel güzel bak. Mis gibi kokuyor. Yumurtalı olmuş, sırf yumurta olmuş olsaydı yumurta kokardı. Evet. Anacığım. Allah'ın şeyi vereyim sana. Hı. Anne okula giderken sen beslenme öğretiyor musun? Eve mi gidiyordu yemek yeme?
Öğlene gidiyorduk. Bazen
Eve gidiyor diyorsun. Bazı zaman gidiyor gitmiyor mu? Ne yapıyordu?
bazen gerek gidiyordu, bazen gitmiyordu.
E, eve mi, okula mı getiriyordu?
Bunu sepet mi?
Sepet ne?
Ufak bir şeyimiz vardı.
Allah Allah. Ama ev yakın da niçin gitmiyordu?
Karda gidiliyordu, göbekte kar.
Çok karalıyor musun sen okula giderken?
Bizim zamanımız çok vardı.
Ha.
Tabii.
Vay be. Şimdi yok ama.
Nerede o günler?
Değil mi? Şimdi yok anacığım, şimdi yok.
İki şurada yapsa bir. Şurada.
Eskiden çok kar yağıyordu de annem. Şimdi kar yağmıyor mu anne?
Yok.
Yok, gerçekten yağmıyor.
Çaycuma'da güneş var mı?
Ha.
Allah.
Doğru söylüyor yani.
O yağmur, karış böyle gitmiyor.
Evet, annem yağsız kalmıştı ya. Yapıyor. Hamurcu teyze, hamurcu teyze, hamurcu anacığım benim. <laughs> Kim?
Volkan gelmedi mi? Volkan.
Volkan kim ki?
İstanbul'da.
Ha. Volkan abi bilmiyorum ben, işleri vardır herhalde, gitti. Uğramadı.
Pazar mı gidiyor?
Ne yapacaksın anne? Öyle gidiyor. Annem bakıyor. Şimdi takipçilerine baktı annem. Takipçiler bizi görüyor anne. Biz görmüyoruz takipçileri.
Görsünler.
<laughs> Onlar bizi görüyormuş da. Öyle söylerler kendileri.
Tabak.
Tabak mı vereyim? Al anacığım. Al bakayım. Anne çok güzel olmuş. Bakın arkadaşlar, kopardım. Onun ellerine sağlık. Hem yumuşacık. Sütle birlikte yapınca ayrı bir lezzetleniyor yani. Ayrı bir tatlanıyor. Geceleyin çok proteinli yiyoruz ama anne. Yani kiloları da alıyoruz.
Bazıları bir tanesi gelmeye. Bir kere giymedim.
Eyvah.
Etekleri.
İşte sen onu örnek alsan hocam. Yiyoruz geceleyin ya.
Ne yapayım, karnım aç. Uyuyamam ben bir gece.
Canım çekti bunu şimdi.
Evet.
Evet diyor hamurcu anacığım. Annem tavasını, yağını koydu.
Karışacak. Pazar seneti.
Yağını koydu annem.
Pazartesi değmene, değmeni çekeceğim ben değmene. Hatice ablamız, Hatice abla değmen videosunu çekmeye gelsin demiş. Ee, Mısır değmeninde videosu çekeceğim. Ee, Saltuko'ya gideceğim. Saltuko'da mısır değmeninde un nasıl öğütülür, değirmende un nasıl çekilir sizlere göstereceğim. Değil mi anne?
İnşallah hasta olmazsak gideceğiz.
Ha, bu, yani bu hafta olmazsa haftaya gideceğiz. Mutlaka değirmen videosu çekeceğim. Değirmende un nasıl e, olur sizlere göstereceğiz. Değirmende un. <laughs> Nasıl olmuş anne?
Ne be? Adım ne?
Güzel olmuş. İçine acı biber attım, pul biber attım. Acı olacak anacığım. <laughs> Hadi bakayım.
Hı hı. Yüzüme bak.
Bu gece ayaz var anne.
Felaket. Zaten dondum çeşme dondu.
Bugün gerçekten e, ayaz olacak bu gece.
Ben suyumu aldım yapan ben Samet. Bir hafta Samet olur ya ben.
Bu zamanı sana ne zaman geliyor?
Birinci vali diyormuş. Diyor, Seda olacak oldu.
Yarın.
Abi yasakla gelemez.
Ha.
Çalışıyor.
Evet. Anam tavanı kevanına sıçramış. Görmedin mi?
He?
Kenarına akmış, sıçramış.
Bak.
Bizlerimiz böyle günümüz geçiyor. Annem işlerini yapıyor. Evet, annem sonunu koydu.
Dörtten dörtten katı ayrılmaz.
Hamur, hamurcu anam bir dünya yaptı.
Bir tabak.
İki tabak yaptı annem. İki tabak. Bakınız annem yaptı ekmekler. Pul biberli, mul biberli. Bakınız. Oo, çok güzel olmuş anne.
Ne var?
Ellerine sağlık. Ben böyle seviyorum ya, ben böylesini seviyorum. Ee, sırf yumurtalı sevmiyorum. Bahçemizde hani bizim pırasa yok değil mi?
Vallahi pazarını alacak oldum. Bir bavu, bir bavu yedi milyon. Yedi buçuk.
Abo, ama kilosu pazara üç lira.
Üçlerini aldım ben.
üç lira değil mi pazarda kilosu?
Aa.
Aslında bazen de çok pahalı oluyor. Ee, ama şeyde de yok. Ee, kilo hesabında girmeye kadınlar pazarında. Bağ hesabı bazen fazla alıyorlar yani. Pırasada çok.
Beş lira olsa iki tane alacaktım. Balonum böyle çok güzel bir.
Ha ama değil yani. Bazen ee, tabii çok fazla.
Yedi, yedi, on dört.
Çünkü bir kilo da değil ya bir bağı.
Yok be.
Bir kilo, bir bağı da bir kilo değil. O yüzden biraz pahalı.
Pazardan aldım.
beş lira ideal bir bağ olarak.
Yarın,
Mancar pişireceğim de ya. Mancar yarın pişirmem ne? Pazar günü gar geliyor. Gar yavakan pişiririz.
yarın pırsı pişiriyoruz.
Ha yarın pırasa pişiririz.
Tarhana çorbasına.
Tarhana çorbası yaparız.
Yursu günde işkembeyle şey yapıyoruz.
Mancar pişireceğim ya.
Ha, mancar pişiriyoruz.
Hani bizim paklı mısır, paklı pa, şey, mısır da var. İri iri piştik ya.
Ne o?
Pa, mısır mısır.
Ha.
Onu da pişirebiliyorsun yani.
Paklalı mısır.
İnşallah o şeyde.
Yani pakla dediğimiz kuru fasulye, barbunya.
Barbuna yapmalı. Bar hmm.
Barbunya mı yapacak?
Sen barbun deneyeceğim.
Barbunya yapacağım de anne. Bu sefer barbunya yapacağım de annem. Bakın. Bunun içinde yumurta, süt, tuz, un, karabiber, pul biber, e, tuz, o kadar arkadaşlar.
Bitti.
Bitti mi anne? Ellerine sağlık anacığım, vallahi billahi. Gerçekten annem yaptı. E, çok güzel oldu. Şöyle tadına bakalım.
Ne var?
Allah'ım şöyle bakalım. Hmm. Gerçekten mükemmel. Çok güzel olmuş. Annemin ellerine sağlık. Ne o anne? Ayaz var mı?
Felaket. Vıy.
Dışarısı hakikaten ayazlı gelin anne. <laughs> Arkadaşlar biz e, yumurtalı ekmeğimizi yaptık. Çok güzel oluyor böyle deney. E, lezzetli oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. E, bize afiyet olsun. <laughs> Kendinize iyi bakın. <laughs>